Hayat bana ekmeği değil, o ekmeği kazanmanın ne kadar zor olduğunu öğretti. Evet, Maksim Gorki'nin bu çarpıcı sözüyle başlıyoruz. Ben sunucunuz.
Ben de araştırmacı Hasan Özkan Yıldız. Bugün Gorki'nin Ekmeğimi Kazanırken kitabına, yani otobiyografik üçlemesinin ikinci halkasına, e, derinlemesine bir bakış atacağız.
Aynen öyle. Amacımız sadece bir özet sunmak değil. Yani bu eserin ruhunu, o en can alıcı noktalarını ve sizin için, evet, sizin için taşıdığı anlamı birlikte ortaya çıkarmak. Hatta şunu hedefliyoruz diyebilirim, bu sohbetimiz kitabı okurken belki kenarına alacağınız notlar olur ya hani, işte onlardan çok daha kapsamlı, daha zengin bir kavrayış sunsun size. Bir nevi kitap özütü hazırladık aslında.
Harika. <laughs> Hatırlayalım, Çocukluğum kitabının sonunda dedesine demişti Gorki'ye, var git insanların arasına karış.
Evet, tam oradan başlıyor işte bu kitap. Alexey Peşkov'un, yani Gorki'nin o gençlik yılları. Hayata tutunma, daha doğrusu e, bildiğiniz hayatta kalma mücadelesi.
Ama bu sadece bir ekmek kavgası değil, değil mi? Sanki bir yazarın, bir düşünürün adım adım nasıl şekillendiğini izliyoruz.
Kesinlikle öyle. Bu dönem onun için sadece ağır işlerde çalıştığı yıllar değil, İnanılmaz bir gözlem alanı aynı zamanda. Düşünün, ayakkabıcı çıraklığı, ikon atölyesi, gemilerde bulaşıkçılık, kuş avcılığı, yani aklınıza gelebilecek pek çok işte çalışıyor.
Ve bütün bunları yaparken de on dokuzuncu yüzyıl sonu Rus toplumunu görüyor, en çıplak haliyle.
En acımasız yüzüyle karşılaşıyor, evet. Gorki, yani acı takma adını boşuna almıyor zaten. Bu isim hem kendi yaşadığı zorlukları hem de tanık olduğu o toplumsal e, çürümüşlüğü yansıtıyor sanki. O gözlemleri gerçekten çok keskin. Yani sadece yoksulluk değil mesele, insanların birbirine olan acımasızlığı, sömürü, cehalet hepsini görüyor. Adeta toplumun bir röntgenini çekiyor gibi.
Evet, evet.
Peki bu gözlemler onu nasıl etkiliyor? Sadece izliyor mu yoksa bu durum onda bir isyana mı yol açıyor? İşte kilit nokta tam da burası. Gorki pasif bir gözlemci değil kesinlikle. Gördükleri onu derinden sarsıyor ve ciddi bir sorgulamaya itiyor. Hatta bir yerde diyor ya, alabildiğine aşağılık, iğrenç bir yaşam sürüyoruz. Olay budur. Çok net bir ifade. Çok net ama bu bir çaresizlik değil, acı bir teşhis aslında. Ve bu teşhis onun daha sonra yazacağı eserlerdeki o güçlü toplumsal eleştirinin de temelini oluşturuyor diyebiliriz. Yaşadığı her zorluk yazdıklarına bir kanıt oluyor adeta. Ve tüm bu karanlığın içinde, o iğrenç yaşam dediği şeyin ortasında kendine bir ışık buluyor. Kitaplar. Okuma tutkusu onun için bir sığınak gibi sanki.
Sığınak evet ama basit bir kaçış değil bu. Çok daha fazlası.
Kitaplar ona başka dünyaların kapısını aralıyor, başka fikirlerin, başka türlü bir yaşamın e, mümkün olabileceğini gösteriyor.
Yani bir umut kaynağı aynı zamanda. Aynen. Fakat bu gerçeklikten kopuk bir hayalcilik de değil. Kendi içindeki o çatışmayı o kadar güzel anlatıyor ki, içimde iki kişi yaşıyor diyor. İlki hayatın iğrençliklerini fazlasıyla tanıyan, bunun ağırlığı altında ezilmiş, diğeri bilge kitapların ruhuna erişmiş, gündelik hayatın ezici gücünü bilen ama bu güçle kavga etmeye hazır biri.
Ne kadar güçlü bir ifade.
Değil mi? Kitaplar onu hem dayanma gücü veriyor hem de o kavga etme isteğini, mücadele arzusunu besliyor.
Bu içsel mücadele gerçekten çok etkileyici. Bir yanda hayatın o sert gerçekleri, diğer yanda kitapların sunduğu o umut ve bilgi. Bu ikilem onun karakterini ve tabii yazarlığını nasıl şekillendiriyor peki?
İşte bu ikilem onun o hem gerçekçi hem de umut dolu edebi tarzının kaynağı oluyor aslında bakarsanız. Eserlerinde hayatın sertliğini, acımasızlığını tüm çıplaklığıyla anlatmaktan hiç çekinmiyor. Ama aynı zamanda insanın direncini, onurunu, daha iyiye ulaşma arzusunu da hep vurguluyor.
Ben yılmadım demesi gibi mesela.
Aynen öyle. Ben yılmadım diyebilmesi en zor koşullarda bile insanın içindeki o yaşam ateşinin sönmeyeceğinin bir kanıtı gibi. İşte bu yüzden Ekmeğimi Kazanırken sadece bir otobiyografi değil bence. İnsan ruhunun direncine yazılmış bir destan adeta.
Kesinlikle.
Sunduğumuz bu bakış açısı da hani dedik ya başta, sizin kitabı okurken belki fark edeceğiniz ama üzerinde bu kadar derinlemesine durmayacağınız katmanları açığa çıkarmayı hedefliyor. Unutmayın, bu sohbetimiz bir nevi sesli bir kılavuz. Görsellerdeki zihin haritalarında bu anlattıklarımızın bağlantılarını çok daha detaylı görebilirsiniz.
Gerçekten de öyle. Ekmeğimi Kazanırken sadece bir hayatta kalma mücadelesi değil anlattığı. Aynı zamanda cehalete, adaletsizliğe, insanın içindeki karanlığa karşı verilen entelektüel bir savaşın da hikayesi. Gorki'nin şu çağrısı sanki kitabın bütün ruhunu özetliyor.
Evet, hangisi?
Ben insanları çok severim. Kimseye acı çektirmek istemem ama duygusal olmamalı, kahrolası gerçeği, cicili sözler, albenili yalanlar arasına gizlememeliyiz. Hayata doğru. Yüreklerimizde ve beyinlerimizde bulunan bütün iyi ve insancı şeyleri hayatın içinde eritmek gerek.
Bu hayata doğru çağrısı çok çok önemli. Bilginin, sanatın sadece kişisel bir sığınak olmadığını, aynı zamanda toplumu dönüştürme gücüne sahip olduğunu hatırlatıyor bize, değil mi?
Kesinlikle.
Peki, o zaman dinleyicilerimiz için üzerinde düşünecekleri bir soruyla bitirelim mi?
Harika olur.
Gorki'nin okuma yoluyla, yani kitaplar aracılığıyla zorlukların üstesinden gelme ve anlam bulma çabası, günümüzün bu bilgi bombardımanı, bu karmaşası içinde kendi yolumuzu bulma mücadelemize sizce nasıl bir ışık tutabilir?
Evet, bu düşündürücü soruyla bu derinlemesine incelememizi noktalayalım. Bu entelektüel serüvende bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çalışmalarımıza değer katmak ve tabii gelecekteki projelerimize yön vermek için abone olmayı, yorumlarınızla bize katkıda bulunmayı ve beğenilerinizle destek olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.